Merhaba arkadaşlar. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Siz de bilginizi paylaşın. Bugünlük ikinci sınıf matematik yapıyoruz. Hani yapmıştık ki. Şimdilik de saatler. Bugünlük Osman Hoca bunu yapmıştı. Osman Hoca, saatler nasıl yapılır?
Saatler, merhaba Zeynep ve merhaba arkadaşlar. Saatler nasıl yapılır? Saatler çok eskiden, daha önce de bahsetmiştik, çubuk dikerek yapılırdı. Ama şu an artık saatler elektronik saat, mekanik saat gibi saatlerimiz var. Hemen saatleri bir hatırlayacak olursak, saatimizin genel anlamda birden başlıyordu Zeynep, 12'ye kadardı. Sonra bitmiyordu. 12'den sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22, 23, 24'e kadar da devam ediyordu. Saatimizde bilmemiz gereken iki tane arkadaşımız var. Biri iyi arkadaşımız, biri kötü arkadaşımız. Bir tanesinin adı yelkovan, yani dakikayı gösteren uzun çizgi. Diğeri ise cıs. Neydi o cıs? Akrep.
Akrep.
Akrep neyi gösterirdi? Akrep de saati gösterirdi. 3 çeşit saat, 4 çeşit saat görmüştük Zeynep hatırlarsan. Bir tanesi yelkovan tam saat 12'nin üstünde olduğu zaman ve akrebim de saatin üstünde olduğu zaman bu şekilde saati kaç gösterir? Saat kısmına bakıyorum. 4.
4.
Neymiş? 4. Burada 16 yazıyor. Orayı karıştırmayın. Az sonra size söyleyeceğim. Burası da nedir? Zeynep tam 12'nin üzerinde durması lazım.
Ve burada da açılıyor.
Evet. Devam ederiz. Devam edelim bakalım. Bir de bunun tam saatlerimiz vardı. Şimdi şuna bak. Bir saat sonra saatimiz kaç oldu?
17 5.
Yani 5. Neymiş saatimiz? 5 oldu. 2 saat biraz daha gitsin. Saatimiz kaç oldu? Kaç oldu şu an saatimiz?
81 9 6
Sen ters taraftan okuyorsun. 6. Neymiş?
8
6 oldu saatimiz. Neymiş arkadaşlar? 6. Şimdi geldik. Yarım saatlerimiz vardı öğretmenim. Yarım saatle ise bu yelkovanı tutuyorduk. Yelkovanı tutuyorduk. Altının üzerine koyuyorduk. Saatimizi ise aralığa, saatler arasına koyuyorduk. Bakın çocuklar. Bu çizgimiz de çıktı ama. Şimdi saatimiz kaç oldu çocuklar? Bakıyoruz. 8 ile 9 arasında ve altın üzerinde. Ne olur saatimiz?
8 buçuk buçuk
8.30. Neymiş? 8.30. Hadi saatimizi biraz daha ilerletelim. Hoppa. 10 ile 11 arasında ne olur saatimiz? 10.30. Ne olurmuş?
10 buçuk.
10.30.
Bir tam saatimiz vardı. Bir yarım saatimiz yani buçuk saatimiz. Bir de Zeynep çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor da ise yelkovanımız 15'in üstünde yani 3'ün üzerinde.
15.
Onu çeyrek geçiyor. Onu çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor.
Bakalım. Şöyle saati biraz daha yapalım. Hoppa. Heh. Biri çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor.
Biri çeyrek geçiyor.
Bir çeyrek geçiyor.
Akrebimiz 2'nin oraya koyalım. 2'yi çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor.
Anlaştık mı? Duyamadım.
Anlaştık.
Evet, şimdi ise dördüncümüz var. Çeyrek var. Neymiş? Çeyrek var.
Çeyrek.
Çeyrek var da ise benim bu yelkovanım gidiyor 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 9'un üzerine. Sonra 9'un üzerine gel bakalım sen. Hoppa, 9'un üzerine. Saatim ise yani akrebim ise 1 ile 2'nin arasında. Baktığın zaman biri bilmem kaç geçiyor demiyoruz. 2'ye çeyrek var. 2'ye çeyrek var. Şimdi biraz daha çevireyim.
Oo.
3'e çeyrek var.
Çeyrek var.
3'e çeyrek var.
Çeyrek var.
Bunu kısaca hatırlamış olduk. Şimdi gelelim bizim saatimize.
Bizim saatimiz bozuldu ki.
Bozulmadı. Devam ediyoruz. Saat nedir arkadaşlar? 04:15 yani 4'ü çeyrek. Çeyrek 15 olursa ne olur? Geçiyor. Geçiyor.
Bu çok uzun sürecek.
Şuna bakalım.
Yapmayalım.
Saatimiz kaç? 10. Saat 10.
10, 10.
Yani tam. Saatimiz kaç? 1. Saatimiz kaç? 3. Çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor. Bir tane de ben buraya yazayım hemen. 0, 6, 45. Saatimiz nedir? 6:45 yani 6'dan sonra hangi rakam gelir?
6'dan sonra 7.
7. 7'ye çeyrek var bu.
7'ye geçiyor.
45'in üstünde ise çeyrek var. Hadi bakalım bunu okuyalım. Saatimiz kaç çocuklar? Akrep 12'nin üstünde. Yani ne diyeceğim? 12'yi yelkovan 3'ün üzerinde.
3'ün üzerinde.
12'yi çeyrek geçiyor.
Ay kafam.
Çeyrek geçiyor. Bak kafan karışmasına hiç gerek yok. Tam yelkovan 15'in 3'ün üzerindeyse çeyrek geçiyor diyeceğim. Tamam mı?
Ha, anladım.
Hadi bakalım saat kaç?
Saat 5'i
5'i bu kadar geçiyor demeyeceğim. Bak 5'ten sonra neye geliyor?
6'ya geçiyor.
6'ya. 6'ya bak 9'un üzerinde çeyrek.
Geçiyor.
Hayır, 6'ya çeyrek var. Ne oldu? 6'ya çeyrek var. Annen kahvaltıyı hazırlamadı ya. Kafan yerinde değil herhalde. Devam edelim. Saatimiz kaç? 2'ye geliyor. Yani 2'ye çeyrek var.
2'ye çeyrek var.
Bak 9'un üzerindeyse var diyoruz. Çeyrek var. Bilerek yanlış söylüyorsun ha. Şimdi saatimiz kaç? Saat 1.30.
Buk.
Neymiş? 1.30.
1,5.
Bunlar bir önceki dersin hatırlatmasıydı. Bugün neyi öğreneceğiz? Bugün aradaki zamanı öğreneceğiz. 4.30 ile 7 arasında kaç zaman var? 9 ile 10 çeyrek arasında kaç zaman var? 9'dan sonra 1 saat gidersen 10.
Saat 10
Bakın 9'dan sonra 1 saat gidersen 10.
sonra
Yani 1 saat.
1 saat
Bir de burada 15 dakikam var. 15 dakika.
dakika.
DK'da yazabilirim. Ne oldu? 9 ile 10-15 arasında ne varmış? 9'dan sonra 1 saat ileri 10.
1 saat
Bir de 15 dakikamız var. 1 saat 15 dakika arada geçen zaman. Buna bakalım. 1.45, 3.45 sayıyorum. 1.45'ten sonra 1, 2, 3.
2, 3, 2
Kaç saat var? 2 saat. Dakikasına bakıyorum 45, 45. O zaman hiç değişmemiş. O zaman 2 saat neymiş? 2 saat arada fark var. Hadi gelelim 15 dakika önce 15 dakika sonra kavramlarına bakalım. Saatimiz kaç şu an? Saatimiz 10 çeyrek.
çeyrek.
10'u çeyrek geçiyor. 10'u çeyrek geçiyor. Tamam mı çocuklar? 10'u çeyrek geçiyor. Nasıl 10'u çeyrek geçiyor dedik? Saatimiz akrep 10, yelkovan 3'ün üzerinde. 15 dakika önce, 15 dakika önce ne olur? 15 dakika önce, 15 dakika önce ne olur? Bu benim yelkovanım bir geriye gider. 15 dakika geriye gider. 15 dakika geriye giderse saatim, örneğin bu 15 dakika geriye giderse akrebim, yelkovanım burada, akrebim de burada. Saat kaç oldu şimdi? Saat 9 oldu. 9:00. Ne olmuş? 9. Hadi 30 dakika sonra. Bakın 30 dakika yarım gitmek demek. Bunu 5, 10, 15, 20, 25, 30 buraya gelir. Yani saatim ne olur? 10 ile 11 arasında, 11'e bayağı yakın. Yelkovanım da 9'un üzerinde. Ne olur? 10, bakalım. Evet, 11'e çeyrek var. 11'e çeyrek var. 11'e çeyrek var. Anlaştık mı çocuklar? Evet, bir tane daha yapalım. Saat kaç şu an? 7.30.
Veya 7:30. Bir saat önce, bir saat önce, önce dediğim zaman saat ne olur? Geriye gelir, geriye gelir, geriye gelir. Evet çocuklar, özür diliyorum. Burada 15 dakika önceye geldiğimiz zaman saatimiz 10 olur. Özür dilerim. Burada ben yanıldım. 10 olur. Devam edelim.
Babam da şaşkın.
Dur kız, ayıp ediyorsun ha. 7.30. Bir saat önce ne olur? Hop 6.30 olur. 6 ile 7'nin arasında ve buçuğum da burada. Ne olur? 6.30, 6.30 yani 6.30 demek, tamam mı? Şimdi bir saat sonra 7.30'du. Bir saat sonra ne olur? 8.30 olur. Ne olurmuş? 8.30, 8.30. Devam edelim. Saat 5, 3 saat önce. 1 saat, 2 saat, 3 saat önce. 3 saat önce saatimiz kaç olur? 2 olur. Bakıyorum hop hop 2. Yani saat tam 2. 0, 2, 0, 0. 15 dakika sonra saatim kaçtı? 5'ti. 5, 0, 0. 15 dakika gelirsem çocuklar, 15 dakika getirirsem 0, 5, 15. Yani 5 ile 6'nın arasında ve 3'ün üstünde. Anlaştık mı çocuklar? Bu kadar. Devam edelim bakalım başka. Burada önemli olan ikinci konu öğleden önce, öğleden sonra. Neymiş?
Aa, ben önce, öğleden sonra.
Öğleden önce, öğleden sonra. Bak bunlar ne işe yarar demiştik ya, saat 12 tane demiştik ya. Öğretmenim siz 12'nin dışında 13 yazdınız, 14 yazdınız, 15 yazdınız, 16 yazdınız. İşte 12'den büyük olan rakamlar öğleden sonra.
Öğleden sonra.
12'den küçük olanlar öğleden önce.
Öğleden önce.
Şu an saatime bakıyorum. 10'u 10 diyelim, farz edelim ki saat 10. Öğleden önce midir, öğleden sonra mıdır? 12'den küçük olduğuna göre öğleden öncedir.
Önce.
Bakalım öğretmenim. Öğleden önce 1'den 12'ye kadar sayılar bulunur ama bir gün 24 saat olduğu için öğleden sonra akrebin gösterdiği sayıya 12 ekleyeceğiz. Bu 12 kavramını unutmayacaksınız. Ne yapmayacak mısınız? 12'yi unutmayacaksınız.
3
Nasıl yani öğretmenim? Bak şu an saatim nedir? Oku bakalım saati. 4.30.
buçuk.
Neymiş? 4.30.
4,5.
4.30. Bunu öğleden sonra 4.30 demiyoruz. Ne diyoruz biliyor musun? Bu 4'e 12 ekliyorum. Yani aynısı burada 16.30. Saat 16.30. Yani 16.30.
Aa.
Bu neydi? 4.30.
Bu öğleden önce, bu öğleden sonra.
Öğleden sonra.
Neymiş? Bu öğleden önce, bu öğleden sonra.
Önce öğleden sonra.
Yani arada en önemli fark 12'yi unutmayın.
Bak.
12 ekleyeceğiz. Hadi yapalım bakalım bir iki tane. Saatimiz şu an 9.30, 21.30 olmuş. Öğleden önce 9.30 ise saat kısmını ne yapacağım? 12 ekleyeceğim. 12, 9 daha ne olur? 9, 2 daha 11, 11'in biri elde var 1, 1, 1 daha 2, 21 olur. Bak dakikayı aynen bırakıyorsun. 21.30. Bu öğleden önce, bu öğleden sonra. Şimdi bak, öğleden önce bu saat kaç? Zeynep bu saat kaç?
2.
2. Yani yazıyorum 0, 2, 0, 0.
2.
Tamam mı? Bu öğleden sonra ne yapacaktım saate? Kaç ekleyecektim? 12 ekleyecektim.
Şimdi anladım.
12, 2 daha toplarsam 2, 2 daha 4, 1.
4.
Yani saatim aynen yazıyorum. 14.
4.
Dakikamı tık tık olduğu gibi yazıyorum. Öğleden önce 2 olan saat öğleden sonra 14.
Yani şimdi anladım.
Ne yapıyoruz? Kaç ekliyoruz? 12 ekliyoruz.
2 ekliyoruz.
Şimdi ise bunu da yapalım. Bu saatimiz kaç? Saat 4'e çeyrek var. 4'e çeyrek var nasıl yazılır? 0, 3, 45.
0, 3, 45.
Biz ne dedik? Öğleden sonra yazın derken buraya ne ekleyin dedik? 12 ekleyin dedik. Yani 12 ile 3'ü 12 ile 3'ü toplarsam 3, 2 daha 5, 1, 15 oldu.
3, 5, 1, 15,
15. Ama ben dakikamı olduğu gibi aynen yazacağım. 45'i aynen yazacağım. Öğretmenim şimdi bu soruya bakalım. Öğleden önce bu saat kaç? 6, 7.
6, 7, 0, 7, buçuk,
0, 7 nedir? Buçuk. Yani buçuk olunca ne olur? 30.
30,
Şimdi ben bunu öğleden sonra yapmak istersem ne yapacağım? Kaç ekleyeceğim? 12 ekleyeceğim.
12 ekleyeceğim.
Hadi ekleyeceğim. Nereye ekleyeceğim? Saate ekleyeceğim.
6,
12,
12,
7 daha, 7, 2 daha 9, 1.
7 daha,
Ne oldu?
9, 1,
19. Saatimi yazdım. 19. Dakikamı aynen yazıyorum. 19.30 çocuklar. En önemli kural öğleden önce ile öğleden sonrayı bulmak için öğleden önceye 12 ekliyoruz. Hep beraber bir 12 diyelim.
12.
Aferin. Hadi çocuklar 4 tane bir soru çözelim ve dersimizi bugün bitirelim. Siz bugün ama bitirmeden evde bol bol saat çalışacaksınız. Aşağıdaki saatlerden hangisi çeyrek saati gösterir? Çeyrek saati dediği zaman neyin üzerinde olacak?
15.
15.
Ne 15'in üzerinde olacak? Yelkovan.
Yelkovan.
Yelkovana bakıyorum. Yelkovan neydi? Uzun muydu, kısa mıydı?
Yelkovan mı?
Hı hı. Uzun mu?
Uzun.
Uzun. Bakıyorum. Aha. 3'ün üstünde değil. Aha. 3'ün üstünde. 3'ün üstünde değil, 12'nin üstünde.
Aha.
O zaman çeyrek hangisidir?
B.
B şıkkı neymiş? B şıkkı. Bakalım çocuklar, devam edelim. Saat 5.30'da işten çıkan Evren. 5.30 yazıyorum. Dijital saat olarak yazıyorum. 5.30. 5.30'da işten çıkan Evren 1,5 saat sonra eve gelmiştir. Evren eve geldiğinde saat kaçı gösterir? Toplama yapacağız. Veya ritmik sayma yapacağız. Kaç saat sayacağız? 1 saat bir de yarım saat.
Saat 1 saat.
Neymiş? Yarım saat. 1 saat ne olur? 5.30. 1 saat daha 6.30.
A 3
6.30. Yarım saat daha 6.30 7 olur.
da 3 oldu.
7 olacak. 0700. Bakıyorum. Bu 7.30. 7 0700'ü bulacağım. Bu nedir? 7.30 yani 07.30. Olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Bu kaç?
6 0 olmaz.
0600. Olur mu? Olmaz. Bu kaç? Saat 7. O zaman cevabımız ne olur?
C.
C olur. Gelelim bir sonraki soruya. Aşağıdaki verilen saatlerden hangisi öğleden sonraki bir zamanı gösterir?
Öğleden sonra.
Öğleden sonra neydi? 12'den büyük rakamlar.
Den büyük rakam.
Bu kaç? 01.
0 1.
12'den büyük mü? Duyamıyorum.
Yok.
9. 12'den büyük mü? Demeyeceksin. Hayır. 17 12'den büyük mü?
Evet.
O zaman öğleden sonrayı gösteren rakam sayı saat hangisidir?
C.
Budur. Bakalım saat 17'yi çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor.
17'yi çeyrek geçiyor.
7 çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor. Buna bakalım. 9.45 yani 10'a çeyrek var. 9'dan sonra ne gelir? Çeyrek var. 10'a çeyrek var. Bu nedir? Saat 1'dir.
Bir.
1. Evet. Bir sonraki soru. Son soru. 11'e çeyrek var. Ozan'ın okunuşunu söylediği saat aşağıdakilerden hangisidir? 11'e çeyrek var. 11'e çeyrek var derken 11'e yaklaşacak akrebim. 11'e yaklaşacağım. Bak bu akrebim 11'e yaklaşmış olabilir. Bu akrebim onun tam üstünde.
Bu akrebim 11'e bayağı yaklaşmış. Bu da olabilir. Çeyrek var deyince ne yapacağım? 9'un üzerine bakacağım. 9'un üzerinde bu var. Aa, bu olabilir. Bu ama 6'nın üzerinde, bu olmaz. Bu kaçtır? 11'e çeyrek var. Yani 10 45. Bu kaçtır? 10 15. Bu kaçtır? 11 30. O zaman cevabımız ne olur? A olur.
Aa!
Tekrar ediyoruz. Saatlerimiz akrep ve yelkovandan oluşur. Akrebimiz saati gösterir. Yelkovanımız neyi gösterirmiş Zeynep? Dakikayı gösterir. Akrep saati, yelkovan dakikayı. Saat 3'ün üzerinde ise çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor.
Geçiyor.
6'nın üzerinde ise buçuk.
Buçuk.
9'un üzerinde ise 9'un üzerinde ise çeyrek var. Bir sonraki rakama çeyrek var.
Çeyrek.
Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Evdeki mektebi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Zeynep, bir şey söylemek istiyor musun?
Yok.
O zaman bir bay bay yapalım.
Bye bye.